Merhaba gençler, bir önceki videomuzda toplam fark formüllerinin geometrik şekillere uygulanmasını işlemiştik. Şimdi de hemen arkasındaki 12 soruluk kavrama testimizi çözüyoruz gençler. Toplam fark formüllerinin geometrik şekillere uygulanması kavrama testi. Peki soru 1. Uzay mekiğinin yerden yükselişi anında gözlem yapmak üzere D ve B noktalarına A noktasının uzaklığı sırasıyla 100 metre ve 600 metre olan iki kamera yerleştirilmiş. Uzay mekiği yerden 300 metre yükseldiğinde alfa ve sonra MBA beta olduğuna göre diyor alfa artı beta toplamı kaç derecedir? Evet. Sorunun içerisinde bizden normal şartlar altında tanjant alfayı isterdi, kotanjant alfayı isterdi. Sorunun içerisinde o alfayı bulup ya toplam şeklinde ya da fark şeklinde yazabiliyorduk gençler. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Sorunun içerisinde bize iki tane farklı açı vermiş ve bunların toplamını istemiş. Şimdi alfa artı beta'nın toplamını kaç derecedir diyor. Burada mesela şu 1'e 3 oranında bir şey var. Tanjant alfasına baksak 1 100 bölü 300'den 1 bölü 3 olacak. Ama tanjantı 1 bölü 3 olan açı hani kesin bir değer değil ki, yani virgüllü bir şey ya da irrasyonel değerdir muhtemelen. Ondan dolayı gençler burada alfanın da beta'nın da net olarak değerlerini bilmiyoruz. Peki ne yapacağız? Mesela şu ikisinin toplamını sormuş ya, tanjantını alsak. Tanjantını neden alıyoruz? Eğer bu sonucu biz kök 3 olarak bulursak, tan A artı beta'yı kök 3 olarak bulursak o zaman alfa artı beta'ya biz 60 diyeceğiz. 1 bulursak 45 diyeceğiz. Eksi 1 bulursak eksi 135 diyeceğiz mesela. Anlatabildim mi? Oradan işimize yarıyor. Ondan dolayı bir sorunun içerisinde işte x artı y kaç derecedir, alfa artı beta kaç derecedir diyorsa gençler orada tanjant alınır. Şuraya yazalım. Tanjant alınır. Peki. Şimdi tanjant alfa artı beta. Tanjant alfamız nedir? Karşı bölü komşudan 1 bölü 3'tür. Artı tanjant betamız nedir? 300 bölü 600'den 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 2. Şimdi pay kısmını düzenleyelim. Şurayı 2 ile burayı da 3 ile genişletirsek o zaman orası 2 artı 3 bölü 6. Payda da 1 eksi 1 bölü 6 oldu. Pay kısmı 5 bölü 6 oldu gençler. Payda da 5 bölü 6 oldu. Sonuç 1. Demek ki şu ifade 1'miş. Evet, tanjant alfa artı beta eşittir 1. Tanjant nerede 1'di? 45 derecede. O zaman cevabımız Bursa. İkinci soru tanjant alfayı istemiş. Örneklerini yapmıştık gençler. Bu alfayı parçalıyorduk. Çünkü bu toplam fark sorusu. Ondan dolayı tan x artı tan y'ye bakacağız gençler. Peki hemen şu boşlukları dolduralım. Burası 4 ise şurası da 6'dır. Şurası 8 ise burası 8'dir. 6, 8, 10 üçgeni şurada dursun. Evet. Tanjant A x artı y. A eşittir x artı y. O zaman aslında ben tanjant alfayı bulmak yerine Tan x artı y'yi bulacağız. Evet. Tanjant x'imiz nedir? Karşı bölü komşudan 4 bölü 6 artı tanjant y'miz 8 bölü 6'dan karşı bölü komşudan orada da 8 bölü 6 1 eksi 4 bölü 6 çarpı 8 bölü 6 olacak. Pay kısmı 12 bölü 6 yaptı gençler. Paydaya gelelim. Burası da 1 eksi 32 bölü 36 yapıyor. Düzenlersek de 4 bölü 36 olacaktır. Peki devam edelim gençler. Birincisini aynen yazalım. 12 bölü 6 yerine artık 2 yazabiliriz hatta. 2 çarpı 4 bölü 36 yerine de 1 bölü 9 yazarsak ters çevirip çarptığımızda 9 bölü 1'den cevabımız 18 olacaktır. Biz tan x artı y'yi bulduk. Bu da tan alfaya eşit olduğundan dolayı tan alfayı da bulmuş oluyoruz gençler. Üçüncü soru. Bir önceki videoda demiştim gençler, yeni nesil soruları özellikle geometri ve trigonometride çok severim. Çünkü burada polis arabasını, şu yolu, şu kaldırımı falan kaldırıp direkt bunu biz düzlem geometrisine dökeceğiz. İşimiz o zaman daha da kolaylaşıyor. Kalabalığı önce bir şu gözümüzü yoran kalabalığı bir azaltalım. Evet. Şurası şöyle olsun. Bakın gençler, şu teta derecelik açı, yani şurası aslında sonradan şu taradığım yer şuradaki sarı bölgeye eşit oluyor gençler. Peki şurası 20, burası 40, daha sonra burası 20 demiş. Benzerlerini çözmüştük. Ne yapıyorduk burada? Şu açının tamamı x ise şurası da y ise o zaman teta eşittir x eksi y oluyordu. Bizden ne istemiş? Tanjant teta istemiş. Tan teta demek gençler, tanjant teta demek. O zaman tanjant x eksi y demek. Tanjant x'imizi bulalım. Tanjant x karşımız 60, komşumuz 20 olacak. 60 bölü 20'den 3. Artı tan y'mizi bulalım. Hatta eksi olacak. Tan y'mizi bulalım. O da 40 bölü 20'den 2 olacak. Bölü 1 eksi 3 kere 2. O da eşittir 1 bölü ne olacak gençler burası? Hatta şurası artı olacak. 1 bölü 3 kere 2 6. 1 de eklersek 7 olacak. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Peki. Dördüncü sorumuzdan devam edelim gençler. Gene bir ABC üçgenini vermiş. Sonrasında buradaki alfanın kosinüs değerini istemiş. Evet. Hemen şuraları x ve y olarak dolduralım. Eğer x ile y'yi bulursam eğer alfayı da bulurum demektir. Yani sen eğer kosinüs 60'ı biliyorsan kosinüs 120'yi de biliyorsun demektir. Çünkü sadece işaret değişimi olacak. O zaman ben önce şu kosinüs x artı y'yi bulmak istiyorum. Kosinüs x artı y. Kosinüs x artı y neye eşittir? Kosinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs x çarpı sinüs y olacak. Kosinüs x. Kosinüs x dediğimiz şey 3 bölü şurası 3, 4, 5 olacak. 3 değil tabii ki. Bir dakika gençler. 4 bölü 5 olacak.
Kosinüs y şurası da 5, 12, 13 üçgeni. Oradan bir 12 bölü 13 gelecek. Eksi sinüs x de 3 bölü 5, sinüs y de 5 bölü 13 olacak. Şimdi pay kısmına baktık. Şurada 48. Eksi şurada 3 kere 5 15. Paydada da ne var? 65 var. O zaman demek ki kosinüs x artı y eşittir 33 bölü 65 olacakmış. Peki. Şuradaki alfa geniş açı olduğundan geniş açıda kosinüs nedir gençler? Negatiftir. Ondan dolayı biz kosinüs alfayı eksi 33 bölü 65 yazacağız. Cevabımız C şıkkı olacak. 5'e gelelim. 5. soru. Şu 2'ye 4 olarak vermiş. O zaman bir kenarı 6'dır. Şuralarda 3'e 3'tür. Bizden ne istemiş? Kotanjant alfayı istemiş değil mi gençler? Şimdi konumuz toplam fark. Eğer bir açıyı toplam şeklinde yazabiliyorsan yaz. Yazamıyorsan farkın yollarına bakacaksın. Burada kimin toplam şeklinde yazabiliriz? Ben şöyle bir baktım, bir şey bulamadım. O zaman farka gireceğiz gençler. Burası A ise aslında şurası da A'dır değil mi? Şurası X, burası da Y ise hatta onu kırmızıyla yazalım. Şurası X, burası da Y ise şu X artı alfa bize Y'yi verecek. X artı alfa Y'yi verecek. O zaman alfa dediğimiz derece zaten Y eksi X'e eşitmiş. Kotanjant alfa istiyor. Hemen yazalım. Kotanjant alfa eşittir kotanjant y eksi x. Şimdi kıvama geldi. Benim istediğim formata dönüştü. Evet. Şimdi biz kotanjantın toplam farkını bilmiyorduk. Tanjantı bulup çarpmaya göre tersini alıyorduk. Şu kotanjant y eksi x yerine ben tanjant y eksi x'i bulacağım. Tanjant y eksi x. Tanjant y'miz nedir gençler? Şu üçgene bakıyorum. Bakın taradım şöyle. Büyük üçgene, sağdaki büyük üçgene bakıyorum yani. Karşımız 3 artı 3'ten 6. Komşumuz 4 olacakmış. Eksi tan x'e bakalım. O da 3 bölü 6'dan 1 bölü 2. Hatta 1 bölü 2 yazalım direkt olarak. 1 bölü 2 bölü 1 artı 6 bölü 4 çarpı 1 bölü 2. Pay kısmında şurayı 2 ile genişletirsek 6 eksi 2'den 4 bölü 4 bölü şuraya gelelim. Şunlar sadeleşsin. Burada 3 kalsın. Şurada bir 3 bölü 4'ümüz kaldı. 1 ile 3 bölü 4'ü de toplarsak 7 bölü 4. O zaman şu 4'ler birbirini götürürse cevabımız 4 bölü 7 olacak. Ama bu tanjant y eksi x. Bize ne lazım? Kotanjant. Kotanjantı ne olacak o zaman bunun? Kotanjant y eksi x. O da çarpmaya göre tersi 7 bölü 4 olacak. Cevabımız Bursa. Altıncı soru. Tanjant alfa istemiş. Peki. Şuranın tamamını bulalım gençler. Yani bulmak derken buraya x diyeceğiz. Şuraya da y diyeceğiz. Yine biz bu alfayı x eksi y cinsinden bulacağız. O zaman tanjant alfa da tanjant x eksi y'ye eşittir. Tanjant x'i biliyor muyuz? Şimdilik bilmiyoruz. Şekil olarak bilmiyoruz ama önce şu boşlukları dolduralım. Ondan sonra bulabiliriz. Şurası 6 olsun. Şurası 8 olacak gençler. Sonrasından şu OC'yi birleştirip belki yarıçap hakkında bir şey bulabilirim. 6, 8, 10 üçgeni var burada. Demek ki yarıçapımız 10'muş. O zaman şurası da 10'muş. Şurası da 4'müş demek ki.
Peki şimdi x'e gelelim. Şu üçgene bakacağız gençler. Üçgen x'te. Şu üçgene bakacağız. Karşımız 8, komşumuz 10. O zaman demek ki 8 bölü 10 olacak. Eksi tan y'ye gelelim. Bir dakika. 8 bölü 10. Eksi tanjant y'ye gelelim. Tanjant y'de de şu üçgene bakacağız. Oradan da 8 bölü 16 olacak. Yani 1 bölü 2 olacak gençler. Evet. Bölü 1 artı 8 bölü 10 çarpı 1 bölü 2. Şimdi pay kısmında şurayı 5 ile genişletirsek 8 eksi 5'ten 3 bölü 10 oldu burası. Burası 3 bölü 10. Şuraya geldik. Şunlar sadeleşsin, 4 olsun. 10 artı 4 14 bölü 10 oldu gençler şurası. 14 bölü 10. O zaman şunlar birbirini götürdü. Demek ki burada bizim cevabımız 3 bölü 14 olacak. Tanjant alfa 3 bölü 14. Cevabımız A şıkkı. 7. sorumuz kosinüs alfa değeri. Direkt zaten alfanın şu parçalanmış kısımlarına x'e y yazarsak biz aslında bunun x artı y'ye eşit olduğunu biliyoruz. Ve kosinüs alfayı bulurken kosinüs x artı y'yi buluruz diyoruz değil mi? Şurada toplam formülünü yazalım. Bu cos cos sin sin'di. Cos x cos y. Artı ise eksi olacaktı. Sin x çarpı sin y olacak. Şimdi gelelim şu boşlukları, kenarları doldurmaya yani. Şurayı bilmiyoruz gençler. Buraya 1 diyorum. O zaman burası da 1 olur. O zaman bunun bir kenarı da 2 olur. Şurası da gene 1. O zaman şurası hipotenüsten, daha doğrusu Pisagor'dan kök 2. Şurası da kök 5 olacak. Kosinüs x'e gelelim. Kosinüs x 1 bölü kök 2. Kosinüs y nedir? O da komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5. Eksi sinüs x 1 bölü kök 2. Sinüs y de 2 bölü kök 5 olacak. Şurası 1 bölü kök 10. Eksi burası da 2 bölü kök 10. Yani sonuç olarak eksi 1 bölü kök 10 oldu. Payda da eğer köklü bir ifade bırakılmamışsa şıklarda kök 10 ile genişleteceğiz. O zaman ne olur bu? Eksi kök 10 bölü 10 olacak cevabımız. C şıkkı olacak gençler. 8. sorumuza gelelim. Evet. Şu dikdörtgeni tamamlayabilirsiniz. Ya da şu DCB üçgenini, o geniş açılı üçgeni uzantısını alıp şöyle bir dik üçgeni tamamlayabilirsiniz. Fark etmez. Peki şurası 5 ise o zaman buraya 3 kalır. Orası 3 ise şurası da 3'tür. Peki buradan sonra ne yapacağız gençler? Şu alfayı bir dik üçgenin içerisine yerleştiremediysek eğer o zaman ya iki iç açının toplam bir dış açı ya da işte alfayı biz fark şeklinde yazabiliyor muyuz ona bakacaktık. Ama burada iki iç açının toplam bir dış açıyı veriyor. Ondan dolayı biz kotanjant alfa yerine kotanjant x artı y'yi bulacağız. Kotanjant x artı y'yi bulurken de biz tanjantını bulup çarpmaya göre tersini alacaktık. Peki. Tanjant x artı y. Tanjant x'imiz nedir? Bakın şu üçgene bakıyorum gençler. Taradığım büyük üçgene bakıyorum. Karşımız 3, komşumuz 5. O zaman tanjant x 3 bölü 5. Artı tanjant y nedir? Tanjant y'de de şu üçgene bakılacak. Karşımız 3, komşumuz 2. O zaman 3 bölü 2.
Bölü 1 eksi 3 bölü 5 çarpı 3 bölü 2 olacak. Eşittir. Şu pay kısmında 5 ile 2'yi eşitleyelim. Şurayı 2 ile şurayı da bir 5 ile genişletirsek, 2 ile genişletirsek burayı 6, şurayı 5 ile genişletirsek 15, paydamız da 10 olacak. Bölü şuraya gelin, bakın burası 1 eksi 9 bölü 10. Yani 1 bölü 10 olacak burası da. Peki şimdi pay kısmında 21 bölü 10 var. 21 bölü 10 bölü 1 bölü 10. O zaman şu 10'lar giderse tanjant x artı y 21 bölü 1'den 21. Bize ne lazım? Kotanjantı lazım. Kotanjant da bunun çarpmaya göre tersiydi. Yani kotanjant x artı y eşittir 1 bölü 21. Bu kotanjant alfaya eşitti aynı zamanda. O zaman demek ki cevabımız 1 bölü 21 olacak. <coughs> Dokuzuncu soru. A açısının tanjantı diyor. Şuranın tamamının tanjantını istiyor. O zaman şurayı şöyle bir çekelim. Şurası x'e y olsun. O zaman tanjant x artı y'yi bulalım. Peki. Şimdi burada gençler dik üçgen yoktur ama birim kareli zeminde yapılmış olması bizim için çok büyük bir şey. İstediğin yerden bir dik üçgen oluşturabilirsin. Mesela şöyle bir dik üçgen oluşturuyorum. Neden C'den indirdim? Çünkü kenarlar belli. Tam şu noktaya geliyor. Tam şurası 3 birim. Şimdi Y'ye geldim. Üçgenin içerisinde böyle bir şey oluşturamadım. Hiç fark etmez. Herhangi bir yerden oluşturabilirsin şu şekilde. Yani sonuçta ben dik üçgenlerimi oluşturdum. Tanjant x nedir? Şurası 3, burası 4. O zaman şurası 5 olacak. Daha sonrasında şunun da kenarlarını bulalım. Şuranın tamamı 5 gençler. O zaman burası 2 oldu. Hipotenüse zaten ihtiyacım yok tanjantta. Şimdi şu toplam formülünü uygulayalım. Tanjant x 3 bölü 4 artı tanjant y 2 bölü 5 bölü 1 eksi 3 bölü 4 çarpı 2 bölü 5 olacak. Pay kısmında bir payda eşitleyelim. Yani şurayı biz bir 5 ile şurayı da 4 ile genişletirsek şuradan bir 15 gelecek pay kısmında. 15 artı oradan da 8 gelecek bölü 20. Bölü şurası ne olacak? 1 eksi 6 bölü 20 olacak. Şurası 23 bölü 20. Bölü burası da 14 bölü 20 olacak gençler. O zaman şunlar birbirini götürdü. Demek ki bu tanjant A açısı 23 bölü 14 olacakmış. Cevabımız C şıkkı. 10. soru. Yine şu üçüncü sorumuz araba sorusu var diye gençler, polis arabası sorusu. Onun gibi eğer burada herhangi bir görsel senin gözünü yoruyorsa onu ortadan kaldır. Mesela şurada ben bu adamı kaldırmak istiyorum. Sadece NK olsa da olur. Düzgün bir şekilde çizmeye çalışalım.
Üf. Neyse. Evet, sonrasında şuradan şöyle bir şey çıkacakmışız. Sonra şöyle bir KL varmış. Sonrasında şuradan bir indirecekmişiz şurayı. Tamam, indirdik. Sonrasında burası 2'ymiş gençler. Şurası 4'müş. Ve bir de şuradan şöyle bir birleştirme yapmam gerekiyor. Tamam. Orayı birleştirmiş gibi farz edin gençler. Hatta bir kez daha deneyebiliriz. Evet. Elim cetvel ya. Şurası 1,6. Peki. Şurası ne gençler? Harflendirmeleri yapalım. N, K, L, M. Bizden tanjant alfa istemiş. Alfa neresi? NMK. Şurası gençler. Peki. Şimdi şuranın tamamından, buranın tamamından şurayı çıkarırsak alfayı buluruz. Şurası x olsun, burası y. O zaman demek ki şu x eksi y eşittir alfa. Tanjant alfayı istiyorsa o zaman tanjant x eksi y eşittir tanjant alfa. Şunu hemen açalım. Tanjant x. Tanjant x dediğimiz şey nerede? X bir kere dik üçgenin içerisinde bile değil. O zaman x'i dik üçgenin içerisine yerleştirmek bize düştü. Şöyle bir şey çeksek. Burası 2 ise burası da 2'dir. Şurası 1,6 ise eğer artık 4'ü silebiliriz. Çünkü 4 ile bir işimiz yoktur. Çünkü yukarıyı 1 bölü 4'ten, daha doğrusu 4'ten 1,6'yı çıkarırsak 2,4 olarak bulacağız. Peki şimdi tanjant x'i biliyoruz. 2 bölü 2,4. Eksi, şimdi tanjant y lazım. Şu üçgene bakacağız. Bu üçgende karşımız 2, komşumuz 4'tü. O zaman 2 bölü 4 bölü 1 artı 2 bölü 2,4 çarpı 2 bölü 4 olsun gençler. Peki devam edelim. Şurada gençler hani 10 ile genişletsek 20 bölü 24 yapsak burayı. 4'e bölersen 5, 4'e bölersen 6 olur. Eksi sağ tarafta da bir 1 bölü 2'miz var. Daha sonrasında burayı 3 ile genişleteceğiz. Sonrasında burası ne olacak? 5 eksi 3'ten 2 bölü 6. Bu burada dursun. Şimdi paydaya gelelim. Şu 2 kere 2 gitti. Şu 4 ile sadeleşti. 1 artı 1 bölü 2,4 oldu gençler. Şurada paydamızı da düzenleyelim. Şimdi bu 24 dediğimiz şey 2,4 dediğimiz şey 24 bölü 10. Ters çevirirsek eğer, çünkü burada bir 1 bölü 2,4 var. O zaman elimizdeki ifade şu olacak. 1 artı 10 bölü 24 olacak. O da 34 bölü 24 olacaktır. Peki 34 bölü 24 sadeleştirebiliriz. 17 bölü 12. Şu 2 bölü 6'yı olduğu gibi yazıp diğerini ters çevirip çarparsak şunlar sadeleşti. Cevabımız 4 bölü 17 oldu. Yani A şıkkı olacak gençler. 11. soru. Şekilde AB çaplı yarım çembere C ve D noktalarında teğet olan O merkezli çember verilmiş. Buna göre AOB alfa olduğuna göre tanjant alfa nedir diyor. Hemen şu merkezden şu C'ye bir dikme indiriyorum. Neden böyle bir şey yaptım? Şurası X ve Y diyeceğim. X'i de Y'yi de dik üçgenin içerisine aldım. Tan X artı tan Y'yi uygulayacağım yani ben burada.
Tanjant x artı y. Tamam ama bunların içerisinde sadece birer kenarı biliyorum. 6 ile 12'yi biliyorum. Komşuları bilmiyorum yani. Şuranın tamamı 18 değil mi gençler? Ben şu AB çaplı yarım çemberde bir merkez alsam, şurası merkezin M'si olsun. Tamamı 18 ise yarıçapımız 9 olur. O zaman şurası 3 olur. Şuraya da MB'ye de 9 kalır. Peki. Şimdi şuradan M'den D'ye bir şey çizmek istiyorum. Bir yarıçap çizmek istiyorum. Yarıçapımız 9'du. Şimdi şu küçük çemberin yarıçapı R ise şimdi oradaki ortada oluşan üçgenin hipotenüsüne bir bakmak istiyorum. Bir göz gezdireceğim şuraya. Burası R ise tamam 9'du ya. Şu hipotenüs 9 eksi R olacak gençler değil mi? Şimdi bunun yarıçapı da R'ydi. Şimdi şu üçgeni şurada çizelim. Şurası 3. Tabanımız 3. Burası R. Şurası da 9 eksi R. İstersen Pisagor teoremini uygula. Ama demiştik ki eğer kenarlarda hani tam sayıysa, kenarlar tam sayıysa ve şıklarda da böyle köklü şeyler falan yoksa deneme yanılma yap. Bir kenarı 3 olan özel üçgenler kimler var? 3, 4, 5 üçgeni. O zaman şu R yerine 4 yazsak şurası da 5 oluyor mu? Oluyor. Demek ki R 4'müş gençler. Tamam. R'yi de 4 bulduk. Şu şurada dursun. Artık tanjant x'i bulabiliriz. Tanjant x demek ne demektir? 6 bölü 4'ten 3 bölü 2. Artı tanjant y'ye gelelim. Tanjant y CB'nin tamamı gençler. Bakın CB'nin tamamı. Yani şuranın tamamı. Buranın sorun başında ne vermişti? 12. 12 bölü 4 yapacağız. 12 bölü 4'ten 3 yazabiliriz direkt. Bölü 1 eksi 3 bölü 2 çarpı 3 olacak. Pay kısmını düzenleyelim. 2 kere 3 6. 3 de oradan 9 bölü 2. Paydaya gelelim. Burası da 1 eksi 9 bölü 2 oldu. Eksi 7 bölü 2 olacak gençler. Devam edelim. Şu ikiler birbirini götürürse o zaman tanjant x artı y eşittir eksi 9 bölü 7. Zaten tanjant x artı y de alfaya eşitti. Tanjant alfaya eşit. Peki cevabımız eksi 9 bölü 7 olacak gençler. D şıkkı. Son sorumuza geldik. Şu uzunlukları 20 olarak vermiş soruda. Buralar 20'ymiş gençler. O zaman şurada ben bir çözüm yapacakken şunun tamamı 20, bunun tamamı 20 olarak alabilirim. Peki sonrasında AB doğru parçasına uzaklığı 12 cm demiş C'nin. Demek ki şu noktadan AB'ye bir dikme indirdiğimizde burası 12 olacakmış gençler. Burası 12 ise hipotenüsümüz de 20 ise şurası ne olacak? Şunu bulalım gençler, burayı bulalım. 3'ün 4 katı, 5'in 4 katı, 4'ün 4 katı olarak burası da 16 olacak. Peki onun haricinde başka bir şey var mı? Bir bakalım. Bakın CAB 45 olarak vermiş bize. Şurayı 45 olarak vermiş. Hayır, orayı değil, şurayı vermiş. Fark etmez, orası da 45. 45 ise ikizkenar dik üçgen, şurası da 12 oldu. Bizden de ACB'yi istemiş. O zaman şurayı biz x olarak alalım gençler.
Peki ACB dediğimiz şey tanjant 45 artı x. Tan 45 1. Tanjant x nedir? 16 bölü 12'den 4 bölü 3 olacak. Bölü 1 eksi 1 kere 4 bölü 3. Bunu bulacağız. Pay kısmı 1 kere 7 bölü 3 oldu. Paydada da eksi 1 bölü 3 var. Cevabımız eksi 7 olacaktır. A şıkkı. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Birinci bölümün konu kısmı bitmiş bulunmakta. Hatta trigonometri 2'nin birinci bölümü, kitaba göre dördüncü bölüm. Artık bizim uygulama testlerimiz kaldı. Uygulama testleri bitince de biz diğer bölüme, yani yarım açı formüllerine, diğer ismiyle iki kat açı formüllerine geçeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Kitabı sipariş etmek isteyen öğrencilerimiz varsa sağ üst köşede bilgiler mevcut. Barış hocamızın iletişim bilgileri mevcut. Kendisiyle iletişime geçip sipariş verebilirsiniz gençler. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın.